Türkiye bu noktada beş sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Bir sürü sıkıntıyla dayanmanız gereken çok artık kopma noktasına geldiğiniz yerler oluyor ama e, <laughs> annemizin e, bize vasiyet ettiği bir söz bize bu zor anlarda dayanma gücünü hep verdi.
En azından bizim eserimiz olsun. Sonrasında bir daha iyisini yapabiliriz. Ve kendimizi geliştirebiliriz. Biraz ben şuna benzetiyorum. Yani papağanlar çok güzel şiir okuyabilir ama asla şiir yazamazlar. İyi ki İsrail'le biz bu problemleri yaşıyoruz. İyi ki Amerika uçakları vermiyor ki Türkiye bugün işte en ufağından başlamıştı. Bunların hepsi milletimiz için yapılıyor. Al bayrağımızı gökyüzünde kendi uçaklarımıza, kendi mühendislerimizin, kendi teknisyenimizin eseri bayrağımızı dalgalandırmak için yapılıyor. Zaten e, Yahya Kemal'in şiirindeki gibi bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Karabağ meselesi içimizde bir yaraydı diyebilirim. Ee, yani kanayan, o otuz senedir kanayan bir yaraydı diyebilirim. Bir anlamda mühendisler olarak buna bir, bu zafere bir katkıda bulunabilmek bizim için hayatımız boyu e, ulaşabileceğimiz en büyük onur, en büyük şereftir diyebilirim. Biz e, bugüne kadar hem Türkiye'deki operasyonlarda hem e, yurt dışındaki operasyonlarda teknik anlamda destek olmak üzere mühendis ekiplerimizle birlikte zaten sahada oldu. Dış ülkelere taşıma hayalimiz de var. Bugün e, ziyaretimizin bir sebebi de Teknofest'i e, Can Azerbaycan'da düzenlemek ve bunu devlet yetkililerimize arz etmek. Akıncı beş buçuk ton, yani beş bin beş yüz kilo. E, yani beş buçuk kiloluk en mini İHA'dan sonrasında altı yüz elli kiloluk Bayraktar T B ikiye. E, Bayraktar Akıncı da beş buçuk tonluk çok daha geniş e, kabiliyetlere sahip bir platform. Her birinin bunlar sınıf sınıf olduğundan görevleri farklı oluyor. Daha farklı, daha stratejik görevler yapabiliyor. Yani hava savunma sistemleriyle alakalı e, görevleri Bayraktar T B iki de yürütüyor ama onun yanında elektronik harp, e, bunun yanında e, havadan havaya taarruz gibi özel görevleri de yapabiliyor ve e, bu sınıfta dünyada e, bu sınıfta insansız hava aracı üreten sadece üç ülke var. E, Akıncı sınıfında üretebilen ve Akıncı göreve başladığında ve ilave özellikleriyle dünyada kendi sınıfında en moderni olacak diyebilirim. Akıncı'dan sonra biz insansız e, savaş uçağına çalışıyoruz. E, İnşallah onun e, prototip e, geliştirme süreçleri devam ediyor. E, biraz daha e, tabii yani muharip savaş uçakları kabiliyetine sahip olan e, insansız savaş uçağından bahsediyorum. Ona çalışıyoruz. Bir, bir taraftan da yürüyen e, sivil alanda e, insa, uçan e, akıllı araba projemiz, akıllı taksi projemiz var. Tabii o çok uzun soluklu bir proje. on on beş yıla e, yayılabilecek e, nitelikte bir proje. E, ilk prototipinin, ön prototipinin uçuşunu da e, geçtiğimiz sene yapmıştık.
iki bin sekiz iki bin dokuz tabii herkes Trabzonlu, biz de Trabzonluyuz. Herkesin kafası biraz daha farklı çalışıyor. Neyse, bir tanesi çok ilgili. Kalabalıktakilerden çok soru soruyor. Ama çok güzel sorular soruyor. Yani en akıllı sorular o soruyor. İşte insan uçak nasıl uçar?
Kumandası olmadığından kendi kendine nasıl uçuyor? Hangi şekilde havada kalıyor gibi bir sürü soru soruyor. Artık herkes de yorulmaya başlıyor yavaş yavaş. Babam da yoruluyor biraz. Son artık bir soru daha soracağım diyor. Çok sordum biliyorum ama diyor. Son bir soru soracağım diyor. Yani bir saat boyunca anlatmış işte insansız uçak, şu ağırlığı şu, içinde insan yok, bilgisayar var falan. Beyefendi diyor, son sorum şudur diyor. Ha bu uçak kaç kişi alayım? Şimdi e, tabii bizim memleket olunca bu normal. Böyle soruları sormayacak olsak